Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şeftali tartı yapacağım. Tart yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimi sayayım size. Bir bardak un koydum. İkinciyi de ilave ediyorum. Evet arkadaşlar. Bu da ikinci su bardağı un. Evet. 2 bardak unumuzu koyduk. Yarım pakette tereyağımızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar. Yumurtamız da bir tane. Şöyle kırayım da. Onu da ilave ettik. Şekerimiz 1 2 2 kaşık da 2,5 kaşık da şekerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir mincik de tuzumuz. Mincik arkadaşlar, mincik. Kaşıkla ölçü falan değil, mincik. Evet. Bugün sizlere bu tatlıyı yapacağız bakalım inşallah. Hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 5 dakika 10 saniye çek yeter. Fazla değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum bir harika oldu. Çok güzel bir hamurum oldu. Hamurum da sıçradı herhalde, misafir gelecek. Biz de arkadaşlar öyle derler. Hamur sıçrayınca misafir gelecektir. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı da belli. Şimdi biraz dinlenmeye bırakacağım bunu. Evet arkadaşlar, 3 tane şeftalimi aldım. Gördüğünüz gibi diğerlerini soydum. Çiğitlerini de aldım. Şimdi sonuncu şeftalimi de soyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları böyle yan yan doğrayacağım. Aynı elma dilimi gibi. Evet. Olgun ya, hemen soyuluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şunları da doğrayacağım şimdi bunları da.
Evet arkadaşlar, hamurumuz bayağı biraz kendine geldi. Gördüğünüz gibi şöyle biraz düzelteyim üstünü arkadaşlar. Yağlı kağıdımı da üzerine koyuyorum. Evet arkadaşlar, çok basit. Gördüğünüz gibi tepsinize göre dikdörtgen yapabilirsiniz, yuvarlak yapabilirsiniz. Biraz bizim tepsimiz dikdörtgen. Biz dikdörtgen yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Tepsimizin içine yerleştirdik gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi içini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu tepsime yaydım. Açtım oklavayla. Gördüğünüz gibi şeftalilerimi de sıraladım. Şimdi tekrar sizlere göstermek için aynı işlemi yapıyorum. Kayma. Niye kayıyorsun? Arkadaşlar böyle böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeftalilerimiz dizdim hamurumun içine. Şimdi kenarlarını topluyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle de yapabilirsiniz, daha kolay olur. Yapamayanlar için arkadaşlar şöylece. Böyle de daha kolay. Şöyle de yaparız. Uçları içine gelirse daha derli toplu olur. Evet arkadaşlar. Görünümümüz güzel olur. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu üzerine yumurta süreceğim. Gördüğünüz gibi yumurtamı kırdım. Beyazıyla sarısını çırpacağım şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtamı çırptım. Sadece hamurlarım arkadaşlar şöyle kızarması için. Evet. Şöyle sürüyorum. Sadece hamurları kızarması için güzelce nar gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de şekerime geldi sıra. Arkadaşlar şöyle elimle ekeceğim. Ben söylerim. Evet arkadaşlar, fırınımın fişini taktım. 150 derecede pişecek. Kaç dakikada pişmesi gerekiyor? 30 dakika pişecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fırınımız ısınıyor. Biz 30 dakika diyoruz arkadaşlar. Hani 150 derece ayarladık. 30 dakika pişime bırakacağız ama her fırında bir olmaz. Ona göre ayarlayın fırınlarınızı. Evet arkadaşlar, fırınım ısındı. Fırınıma koyuyorum tepsimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kapağını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şeftali tartımız pişti. Gördüğünüz gibi fırında sıcak ama arkadaşlar gördüğünüz gibi sunumu hazırlayacağım. Biraz sıcak şöyle. Evet. Kıtır kıtır oldu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeftali tart yaptım ve de tadıyorum. Hakikaten güzel de görünüyor arkadaşlar. Bakın sizlere de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi tatlımı da hazırladım. Sizlere de tavsiye ederim. Kolay bir tatlı. Acele misafiriniz geldiği zaman yapabilirsiniz. Değişik bir tatlı aslında. Hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.